Muammerle Geziyorum'da bir videoda birlikteyiz. Evet, neredeyiz? Kastamonu'nun doğa harikası Devrekani'ye bağlı Elmalı Cuması'ndayız. Evet, Elmalı Cuması görmüş olduğunuz gibi ve camimiz. Evet, tarihi camimiz, hatta tarihi bile belli olmayan camimiz, yıllara meydan okuyan camimiz. Kim bilir burada kimleri ağırladı, kimleri misafir etti. Ben buradayım diye haykırıyor belki ama neler gördü, neler geçirdi. Evet, burada cuma namazımız kılınır. Sonra herkes alışverişini yapar. Eşeği olan eşeğini binip köyüne gider. Arabası olan arabasına binip köyüne gider. Evet, cıvıl cıvıl ilkbaharın gelmesiyle buyurun sizlere Cuma camiyanını tanıtmaya. Selden önce, selden sonra bakalım neler olmuş, neler yaşanmış Elmalı Cuması'nda. Hadi buyurun, iyi seyirler. Elmalı Cuma yanına hoş geldiniz. Bir zamanlar bu görmüş olduğunuz yer burada bir tarih yazdı. Şu gördüğünüz yer boydan boya böyle buraya kadar. Aynı bu tarafta olduğu gibi o tarafta da evler vardı. Dükkanlar vardı. İş yerleri vardı. Kahveler vardı. Bakkallar vardı. Sel felaketinden sonra hiçbir şeyimiz kalmadı. Sanki bir devir bitti, bir devir açıldı. Çok şükür canlara bir şey olmadı. Tesellimiz o oldu.
Burada değirmen vardı. Çocukluğumuzda buralar bakkaldı. Burada bakkal vardı. Orada uncu, yemci. Camimiz gene orada. Ve gene hemen İbo Bakkal vardı. Öztaş Bakkaliyesi. Yine sıra sıra kahveler, manavlar, postaneler. Şu anda çayı bayağı genişlettiler. Burası çay diye geçiyor. Evet, Elmalı Cuması'ndayız. Yaşar Açıkgöz abimizin yanındayız. Misafir olduk. Sağ olsun bizimle ilgileniyor. Sabah tereyağı, bal, ekmek, kaymak derken ölüyordu orada semaveri koydu hoca. Yaşar abi nasılsın?
Allah'a şükür iyi. Evet. Ama Muammer. <laughs>
Olsun, önemli değil. Ne yapıyorsun, iyisin? Nasıl geçiyor günlerin burada?
Çok iyi Allah'a şükür. Çok iyi.
İyi. Allah daha iyisin.
Bundan aşağı etmeden yani cümlemize.
Amin. Güzel ortam güzel, yeşillik güzel. Ama tek bir sıkıntı var, yalnızlık değil mi?
Yalnız, yalnızlar.
Komşularımız herhalde yok şu an.
Mesela hiç kimse.
Selden önce, selden sonra nasıl bir ufak bir anlat versene bize. Selden önce nasıl oldu, selden sonra nasıl oldu?
Aa, yok bir şey yok. Teyze çok iyiydi senden önce.
İyi değil mi?
Tabii.
Şurada güzel bir değirmenimiz var değil mi? Şurada güzel, hatta bir videosunu çekmiş, hatırlıyor musun?
Vardı, vardı biliyorum.
Güzel bir değirmenimiz vardı.
Komşularımız vardı. Her şey vardı. O zaman başka ya.
Bakkal İbo vardı, diğer komşular vardı.
İmam vardı.
İmamımız vardı değil mi? Her şey gelip geçiyor.
Hepsi gitti, hepsi bir anlık. Saniyelik işi. Allah'ım.
Saniye değil mi? Rabbim bir daha günler yaşatmasın diyoruz inşallah.
Amin cümlemize.
En büyük tesellimiz can kaybı olmaması burada.
Tabii tabii doğru.
Bundan sonraki hayatımızda böyle devam diyorsun yani.
Yazları buradasın herhalde. Kışları
Ya da burada kışın Devrekani'deyiz.
Devrekani'deyiz. İyi, ne güzel. İyi, tavukların da var.
Tavuk var, horoz var, var işte.
Var değil mi?
Bağ bahçe var.
İki tane ki...
Kiraz ağacı kaçtı.
Aa işte değil mi maşallah. Bu sene mahsulü yer aldı değil mi inşallah? Yani eğer bu sene herhalde inşallah Rabbim e, kro diyoruz herhalde değil mi?
İnşallah Allah verirse olacak. Ha.
Kro inmezse inşallah daha da güzel olacak.
İnşallah.
Hayırlısı diyelim inşallah. Kısrı da orada.
Gel.
Gel gel gel.
Gel.
Gel. Bili bili gel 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 gel. Şunu verelim hacı.
Çimen çimen.
Çimene değil mi? Çimen de burada bulamaz ki. Şu tarafa herhalde. Bunlar gelmiyor lan. Gel. Bunlar gelmiyor hacı.
Buna giderken korkuyor. Yabancıdan korkuyor da.
Ya korkma, yürü lan bu tarafa.
Yabancıdan korkuyor da.
Hadi. Şimdi oldu. Buraya şuraya verelim mi abi?
Dur dur bir şey olmaz.
He. Çünkü en çok buraya geliyor bunlar. O ne abi?
Bu da yem.
Özel bir yem benziyor.
Bu büyütme civcivi, büyütme yemeği.
Gel, gel. Hangi civcivler? Şunlar mı?
Annem tabii.
Ha, bunlar da tavuk olacak değil mi?
Ne tavuk olacak?
Aslında şöyle şunu versek daha iyi olmaz mı? Burada daha rahat toplarlar şöyle.
Ondan burnu acır vardı onu.
Öyle mi?
Altı beti var.
He. Daha, daha rahat bulurlar o yüzden dedim. <laughs>
Tabii. Bunları yiyor bu diye.
Allah.
Onu mesela
Gördüm onu da, kedi yok abi. Kedilerde iş yok. Evet, burası hemen görmüş olduğunuz gibi kahvemiz. Kahvenin ilerisinde yine bir kahvemiz hemen bu aşağıda var. Ve tekrar yine Elmalı Cuması'nın bakkalı. Camianın bakkalı. Evet, bakkalı şöyle girelim bakalım neler var neler yok. Hep birlikte görelim.
Akşam ben köydeydim.
Tabii bakkalı şöyle kapıyı açar açmaz böyle püskül kokuları falan filan böyle size bir hoş güzel geliyor. Eski çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz. Güzel bir koku oluyor. Köy bakkalları nedense bir ayrı özelliği var sanki. Böyle güzel bir kokusu, hoş bir kokusu var. Evet, ne var, ne var, ne var? Şöyle bakalım sizlerle birlikte. Oo, burası maşallah. Ha nalbur, ha tuhafiye, ha kırtasiye, ha bakkal. Hepsi var. Var da var. Balonundan, çamaşır suyundan, temizlik deterjanından, çivisinden. Yok yok maşallah. İşte köy bakkalının özelliği bu. Her şey var. Rabbim hayırlı işler versin diyoruz buradan. Selamlar olsun köy bakkalımıza. Almalı Cuması'nın bakkalına Nursel abiye selamlar olsun. Ee, sonunda pat pata da bindik. Hemen Ramo'da arkasında. Köyün vazgeçilmezi patpatı. Tabii buna biraz şey direksiyonu takmışlar. Herhalde Kartal. Yok yok, Şahin. <laughs> Ee, motor önde. Aynen, gaz, pedal hepsi var bunda bak. Hemen böyle gaz, pedal, vites, el freni. Bu biraz daha orijinal pat pat herhalde.
Muammerle Geziyorum'da bir videonun daha sonuna geldik. İlkbaharın rengarenk çiçekleriyle, yemyeşil doğasıyla Kastamonu Devrekani Cuma yanında sizlerle ufak bir gezinti yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kastamonu'dan sevgilerle, saygılarla, sağlıcakla kalın.